Kazakistan'da Nevruz kutlamaları devam ediyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev vatandaşların Nevruz Bayramı'nı kutladı.
Наурыз құтты болсын!
Kazakistan'ın tüm şehirlerinde Nevruz heyecanı yaşanıyor. on dört Mart'ta başlayan kutlamalar ülke genelinde devam ediyor.
Bugün Kazakistan'da Nevruz kutlamalarının sekizinci günü. Başkent Astana'nın her semtinde şenlikler yapılıyor. Çadırlar kurularak Nevruz Bayramı kutlanıyor.
Sahnelerde şarkılar söylendi, danslar edildi. Şenlikler sırasında geleneksel içeceklerle birlikte yemekler ikram edildi. Kutlama yerlerinde geleneksel spor dallarında yarışmalar düzenlendi. Kazakistan'daki kutlamalar yirmi üç Mart'a kadar sürecek. Kazakistan iki bin yirmi dört yılından bu yana Nevruz'u yeni formatta kutluyor. Ülkede Nevruzname adını alan kutlamalar on dört yirmi üç Mart arasında on gün sürüyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev Nevruz Bayramı'nı Etnoköy'de halkla birlikte karşıladı. Burada konuşan Tokayev, ülkemizin refahı sayesinde geleceğe büyük bir güvenle bakıyor ve yolumuza devam ediyoruz dedi.